Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sefa. Kanalımıza 15 like atarsanız devamı gelecek. Granny montaj. Hadi devam. Ke.
Girlfriend, why you over there looking at me? My girlfriend, take it to the hotel. Let's take it to the hotel. Take it to the hotel. Baby, leave with me. No, I got a penthouse suite. I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend.
Oha. Hadi görüşürüz.
And his name is John C. Your time is up, my time is now. Now, you can't.
Oğlum bunlar mal ya.
FBI, open up!
Bu ne oğlum? Aga be.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni. Amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.
Oğlum ne küfür edin lan?
Daha demin
Oğlum ne lan? İnsan diyor oğlum. O diyor oğlum. Bu arada parfümüm bitti.
Surprise, motherfucker.
Oğlum küfür etme lan. Süper motherfucker ne lan? Day 4. Hadi iyisin ha day 4. İki tane daha alırsan siktir git. Lan ses mi geldi? Ama bu şarkı kattığında duygusalım lan. Bu sesi diyorsunuz siz de. Şarkı değil ha. Bunlar mal ya. Lan Dipsy. Eski film. Bunun videosunu da çekeceğim. Ama silindi korku filmlerinde. Gelin beyler. Beyler yani. Abone olmayın da. Abone olmayın da. Haydi başınız sağ olsun. Beğenin ha. 15 beğeniyi demiştim. Abone olmasanız da başınız sağ olsun. Yani ben bir şey demiyorum. İster abone olun ister abone olmayın.